Var Muhammed diyor El Kürdi demektir. Benim lakabım. E hoppala, şimdi nasıl oldu?
Ama çok iyice saçmamış.
Yani olacak iş değil.
Muhammed Kürdi.
E sen diyorsun ki ben imanın hakikatlerini anlatıyorum diyorsun. İmanın hakikatleri bunlar mıdır? Bunlar İslam itikadıyla bağdaşmaz.
Evet.
Ve şey ilminden, hadis ilminden o kadar habersizdir ki o Cevşen-i Kebir diye bir dua kitabı vardır. O dua kitabında bütün herkes en az asgari derecede hadis ilmiyle uğraşan, meşgul olan bir insan o hadislerin hepsinin uydurma olduğunu bilir. Bu adam demek ki usulül hadis, yani usulül hadisten hiç en ufak, en küçük bir metin dahi okumamıştır.
Evet.
Bakıyoruz diyoruz ki, diyor ki o Cevşen-i Kebir'inde kim bu duayı okursa diyor, bir evde diyor bu dua okunursa diyor, o eve hırsız girmez diyor.
Evet, ne güzel.
Bir evde diyor bu dua okunursa o evde yangın olmaz diyor. Kim bu duayı okursa diyor, onun rızkı diyor genişler diyor, bollaşır diyor. Kim bu duayı okursa hastası şifa bulur bilmem ne. Yani bütün bunlar mevzu hadislerdir. Uydurulmuş hadislerdir. Hadis ilminde bir ufak bir şey bilen bir insan, asgari derecede bilgi sahibi olan bir insan bunların mevzu olduğunu, uydurma, asılsız hadis olduğunu bilir. E fakat bakıyorsun çıkıyor adamlar diyor ki Said Nursi en büyük muhaddislerden birisi. En büyük müfessirlerden birisi. En büyük fakihlerden birisi. Hep böyle büyük iddia. Yahu nerede adam kendi kitabının adını bile yanlış koymuş. Ayetül Kübra diyor. Bir kitabının adı bu. Ayetül Kübra. Bu terkip ne Arapçaya uyuyor ne Osmanlıcaya uyuyor.
Ya. Duymuyor.
Şimdi eğer Arapça ise terkip el, el Ayetül Kübra olur. Çünkü Arapçada sıfatla mevsuf arasında uyum olur.
Tabii. Tabii.
Ha, yani birisi marife ise belli ise o biri de marife olur.
Marife olacak.
Ha. Eğer Osmanlıca ise o zaman da Ayet-i Kübra.
Ayet-i Kübra.
Ayet-i Kübra denir.
Farsça, Osmanlıca.
Ha. Ayet-i Kübra. Farsça, Osmanlıca Ayet-i Kübra denir. E sen kitabının adını öyle koymuşsun. Ayetül Kübra diyorsun. Bu ne Arapçaya uyuyor, ne Osmanlıcaya, ne Farsçaya. Hiçbirine uymuyor.
Hayır.
E ondan sonra da diyorsun ki o Bediüzzaman en büyük efendim gramer alimlerinden bir şeysidir. Nahvi sarfı da efendim şey gibi bilir diyorsunuz.
Uzman, uzman.
Şimdi buyurun.
Ali Bey bir cümle hatırlatacağım ben burada. Estağfurullah. Şimdi Cevşen-i Kebir'de olan bu hadisleri, bu duayı okuyanlar denizde batmaz, boğulmaz, kurşun işlemez, düşmandan zarar görmez, hırsız girmez diyor.
Evet.
Hiç Hazreti Muhammed Aleyhisselam böyle bir şeyler söylemiş olabilir mi?
Ondan sonra e, Mardin'de bir ağa bir beye gidiyor. Ben diyor ona diyor emre bil marufi diyor şey diyeceğim, gaddar zalim bir adamdır. Onu uyarmaya gidiyorum diyor. Gidiyor orada ne yapıyorsa yakalanıyor ve Mardin mutasarrıfı zaptiyeler, jandarmalar eşliğinde onu memleketine Bitlis'e gönderiyor. Bitlis valisine getiriyor onu. Bitlis valisi de o zaman Ömer Paşa.
Evet.
O zaman Osmanlılar Osmanlı'nın son döneminde medreselerin bulunduğu bölgelere müktesebat sahibi, böyle ilim sahibi valiler tayin ediliyordu.
Evet. Evet.
Mesela bunlardan biri Kadri Bey, e, Trabzon valisi. Yani Akif de anlatıyor. Diyor ki zorlu validi herif ilme de vardı emeği diyor. Zorlu bir validi, ilme de emeği vardı diyor. Kadri Bey için, Trabzon valisi için. Yani o şey münasebetiyle anlatıyor. Bu e, Köse İmam oraya sürgün ediliyor. E, o sürgün şeysiyle Akif arasında o şeyler geçiyor. Şimdi onlar kalsın hocam. Onlar bugünkü konumuzla ilgili değil onlar. Şimdi Bitlis valisi o Ömer Bey de böyle müktesebat sahibi, ilim sahibi bir adam. Bakıyor ki bu böyle efendim çok e, hareketli bir insan ve büyük iddialar peşinde filan. Onun yanında alıkoyuyor ve ona ders veriyor. O gün Osmanlı dönem son yıllarında tartışılan bazı konular vardı. Nedir? Mehdi'dir, Deccal'dir. Ondan sonra Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini ispat etme delilleri nelerdir? İki sene boyunca bu adamı böyle yetiştirmeye çalışıyor Said Nursi.
Evet. Evet.
Sonra Bitlis'ten Van'a gidiyor. Van valisi Tahir Paşa, Hasan Paşa, onlar da bu şekilde onu yetiştiriyorlar. Sonra Van'daki İdadiye, bugünkü lise falan, o öğretmenlerle de haşır neşir devamlı işte tarih nedir, coğrafya nedir, şu nedir, bu nedir, o ilimler hakkında da onlardan bilgi ediniyor.
Evet.
Osmanlı'nın o zamanki bir şeysi vardı, bir düşüncesi vardı o medreselerin ıslahı hakkında. Bu medreselerde dini ilimlerin yanı sıra diğer ilimler de okutulursa, müsbet ilim, tarih, coğrafya, fizik, matematik vesaire, bunlar da okutulursa bu medreseler ıslah edilmiş olur ve bundan efendim buradan yetişenler de e, gerçek İslam'ı daha iyi anlar diye öyle Osmanlı'nın son zamanlarında böyle bir projesi vardı.
Evet.
Şimdi bu zat, bu zatı hazırlıyorlar ve diyorlar ki git İstanbul'a diyorlar. Sen Van'da veya Diyarbakır'da böyle bir medresenin açılması için padişaha teklifte bulun diyorlar. Bu da kalkıyor daha yirmi üç yaşındayken efendim İstanbul'a geliyor. Yani bin sekiz yüz doksan altıda İstanbul'a geliyor. Fakat öyle saçma sapan şeyler söyleyince e bunu Darüşşifa'ya, akıl hastanesine sevk ediyorlar. Alimler diyor ki ya bu bir aklı başında bir adamın söyle, söyleyeceği söz, sözler değil. Saçma sapan şeyler. Bunların yani başkası bunu söylese medrese veya şey görmemiş bir insan, cahil bir insan bunu söylese bunun küfrüne fetva veririz. Fakat bu adam nasıl bunları söylüyor diye Darüşşifa'ya sevk ediyorlar bunu. Darüşşifa da deli raporu veriyor ona. Akıl hastanesi. Tophane'deki o zaman.
Evet.
Mesela diyor ki şapka giyen kafir olur diyor.
Fetva mı veriyor?
E tabii kitabında yazıyor.
Ha.
İsteyerek diyor şapka giyen kafir olur diyor. Ve Arapça şöyle ifade ediyor. فَمَا دَامَ diyor lem yuqta' bil emril batın yuhkemu bil emri zahir. Biz kimse kimsenin batınını, içini, kalbini bilmediğine göre diyor, herkesin zahirine göre, yani dış görünümüne göre diyor hüküm edilir diyor. Hmm. Biz onun kalbini bilmediğimiz için diyor, e bu şapka da diyor Hristiyan şeysidir diyor, serpoşudur diyor, başörtüsüdür diyor. O halde şapka giyen diyor, kendi isteyerek diyor, icbar olmadan diyor, isteyerek diyor şapka giyen kafir olur diyor. Zaten bundan dolayı onun öğrencileri eskide bizim çocukluğumuzda Anadolu'da böyle şapkaları alıp milletin başından yırtıyorlardı.
Evet.
Sen bunun için giyiyorsun.
Evet.
İmanın gidiyor. Niye yapıyorsun bunu? Ha şimdi ondan sonra Şam'dan dönünce bin dokuz yüz
Şimdi Şam'dan dönünce konusunda bir nokta hatırlatıyorum hocam.
yani onu bir bitireyim, bir şey şey olmadı.
Bitirin ama bu arada çünkü önemli çünkü.
Ha. Evet.
Şimdi şapka giyen kafir olur.
Öyle diyor.
Gavur icadıdır.
Ha, diyor.
Diyor mu? Peki.
Uçak, otomobil, bilgisayar, efendim elektrik, elektrik hepsini hepsini bütün Müslümanlar Arabistan, Turabistan kullanmıyor mu? E o zaman hepimiz kafiriz o zaman. Bir şapkadan kafir oluyorsak hepsi gavur icadıdır.
O yani o işte kafir, kafir şeysidir diyor.
Madem öyle diyor. Bunu ama bunu açıklamak lazım hocam. Çünkü bütün yazık Müslümanlara.
Kafir kisvesidir.
Müslümanlara yazık yani.
Bu diyor kafir kisvesidir. Küfrün diyor işaretidir diyor.
E nasıl inanıyorlar peki bunu?
O şekilde. Ha. Şimdi bin dokuz yüz on üçte bin dokuz yüz on üçte ha ondan sonra bin dokuz yüz on üçte şey geliyor.
Hocam önemli bu yani. Bunu anlat, açıklamanız lazım yani.
Nedir adı? Ee, Mahmut Şevket Paşa hükümeti iktidara geliyor. Yani Mahmut Şevket Paşa e, şeysi, kabinesi, hükümeti kuruluyor.
Evet.
Ve e, şey tamamen İttihatçılarla, İttihatçıların hükümeti kurulmuş oluyor. Bu da İttihatçılara daha önce işte böyle şeysi olduğu için, onlara yardım ettiği için bin dokuz yüz on üçte geliyor Mahmut Şevket Paşa'dan o parayı istiyor. Diyor ki ben diyor Diyarbakır'da ve Van'da diyor öyle bir medrese diyor kuracağım diyor. Bu medreselerde diyor hem dini ilimler hem dünyevi ilimler diyor okutulacak diyor. O zaman diyor aydın din adamı yetişmiş olur diyor.
Hangi padişah döneminde bu?
E bu, bu şeyi ikinci Abdülhamit'ten, hayır Abdülhamit'ten sonra gelen Sultan Reşat.
Beşinci. Sultan Reşat.
Ha. Ondan sonra Mahmut Şevket Paşa hükümeti ona on dokuz bin Osmanlı altını veriyor.
Güzel para. Evet.
O da gidiyor orada bu o şeyin, o üniversitenin, o medresenin temelini atıyor. Atıyor fakat ondan sonra bin dokuz yüz on dörtte de Birinci Dünya Savaşı kopuyor. O da gönüllülerle birlikte o da o da beş bin gönüllü Ruslara karşı beş bin gönüllü işte toplanıyor. Ee, bu da onların içine katılıyor ve Rus cephesinde de esir düşüyor. Dört sene esarette kalıyor ve bin dokuz yüz on yedide bu komünizm ihtilali olunca da eh, onlar esirleri mesirleri bırakıyorlar. Ondan sonra bu binbaşı Haydar Bey bilmem bazı kimselerle birlikte Petersburg, Varşova, Viyana üzeri İstanbul'a geliyor. Fakat İstanbul'a gelince yanındakiler binbaşı Haydar Bey ve öbürleri diyor ki bu diyor keramet sahibi bir insan diyorlar.
Evet.
Biz diyorlar bununla beraber biz Volga Nehri'nden geçerken yürüyerek Volga Nehri'nden geçtik. Su hiç batmadı.
Boğulmadık.
Yani topuğa kadar dahi suya batmadık diyorlar.
Bak.
Bu, ha, öyle geçtik diyorlar.
Asfalt gibi geçiyor.
Bunu böyle keramet sahibi diyorlar.
Güzel.
Ay öyle işte bu keramet sahibi bir insan işte şöyledir böyledir diye o binbaşı Haydar ve bu adamları böyle şahitlik yapınca bu sefer İskilipli Atıf Hoca ile eski Şeyhülislam Mustafa Sabri, onlar da Müderrisin Cemiyeti'ni kuruyor. Ona diyorlar ki gel sen de Müderrisin Cemiyeti'ne gir. Sen de bizim aramıza gir. Bu da bir de onların arasına giriyor. Müderrisin Cemiyeti'nin şeysi olarak, kurucuları olarak. Sonra nihayet büyük zaferden sonra Ankara'ya gidiyor. Ankara'ya gidiyor ve o projesini bu sefer Büyük Millet Meclisi'ne de anlatıyor. Ben diyor Birinci Cihan, Cihan Savaşı'ndan önce diyor bunu diyor açmak istedim o medreseyi. İşte savaş koptu, bu iş böyle kaldı diyor. Büyük Millet Meclisi, Birinci Büyük Millet Meclisi yüz altmış üç üyenin kararıyla buna yüz elli bin banknot verilmesine karar veriyorlar. Eski parayı ne ettin, ne yaptın falan kimse onu da sormuyor yani. Şimdi bunlar buna karar verdikten sonra Atatürk diyor ki bir de ben göreyim bunu diyor. Atatürk'le de iki saat görüşüyor. Fakat Atatürk diyor ki bunda ne köy olur ne kasaba olur. Ya siz bunu alim olarak bana takdim ettiniz ama bunun hiçbir şey bildiği yoktu. Hiçbir şey bildiği yoktu.
Evet. Hocam burada bir ara verelim de dinlenmiş oluruz.
Tamam.